Sayın Belediye Başkanım, kıymetli daire amirleri, değerli öğretmenler, sevgili öğrenciler, hanımefendiler, beyefendiler ve basınımızın güzide mensupları. Bugün Ulu Önder Atatürk'ün Millet Mektepleri Baş Öğretmenliğini kabul ettiği gündür. Atatürk'ün doğumunun 100. yıl dönümü olan 1981 yılından bu yana bütün Türkiye'de 24 Kasım günü Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Öğretmenler Günü'nün 39. yıl dönümü hepinize kutlu olsun. Öğretmenler Günü'nün amacı, öğretmenlerin toplumdaki yeri, rolü, önemi ve değerini arttırmanın yollarını aramak, öğretmenler arası diyaloğu geliştirmek, öğretmenlerin sorunlarını kamuoyuyla paylaşmak, öğrenci, öğretmen aralarındaki sevgi, saygı ve dayanışmayı güçlendirmek, emekli olan öğretmenleri saygıyla anmak, göreve yeni başlayan öğretmenlere mesleği sevdirmek, milli eğitim ile diğer kurumlar arasındaki kaynaşmayı sağlamaktır. Yüce dinimiz İslam'ın ilk emri oku olmuştur. Liderimiz Efendimiz beşikten mezara kadar ilim tahsil ediniz. İlim öğrenmek kadın erkek her Müslümana farzdır buyurmuştur. Baş öğretmenimiz Atatürk, milletleri kurtaranlar yalnız ancak öğretmenlerdir. Öğretmenler, yeni nesil sizlerin eseri olacaktır diyerek eğitime ve eğitimciye verdiği önemi göstermiştir. Değerli öğretmen arkadaşlarım, dünyada baş döndürücü bir yenilik rüzgarı esmektedir. Öğretmen misyon ve vizyon sahibi olmalıdır. Biz statükocu, sallabaşı, al maaşı anlayışıyla hareket edemeyiz. Değişme, gelişme ve yenileşmeye ayak uydurmalıyız. Değişen bu programda öğretmenin görevi öğrenciyi evetçi ve ezberci değil, araştıran, inceleyen, analiz ve sentez yapabilen, sebep sonuç ilişkisini kurarak öğrenen, abi ve ablalardan değil, abilerinden emir alan, yerli ve milli değerlere bağlı bireyler olarak yetiştirmektir. Nitekim bakanlığımız pandemi süresi içerisinde EBA kapasitesini 30 binden 400 bine, Haziran ayı sonu itibariyle 1 milyona çıkartmıştır. Yılbaşına kadar ise 10 milyona çıkarmayı hedeflemiştir. Öğretmen bir ayna olmalıdır. Kendisine bakanlar iyiyi, doğruyu, güzeli, hoşgörüyü, sevgi ve geleceği görmelidir. Ayna kırık olursa ona bakanlar baktığına pişman olurlar. Öğretmenlerin kendilerine çok iyi bakmaları gerekmektedir.
Ülkemizde her şeyin iyi gitmesini istiyorsak herkesin görev ve sorumluluğu vardır ama öğretmenlerin görev ve sorumluluğu daha fazladır. Bir ormancı hata yaparsa orman yanar, yenisi ekilebilir, hatası telafi edilebilir. Bir inşaatçı hata yaparsa inşaat yıkılır, daha güzel yapılabilir. Ama bir öğretmen hata yaparsa bir nesil boşa gider. Telafisi mümkün değildir. Öğrencilerimizi Türk Milli Eğitim amaçlarına belirtildiği gibi milli, ahlaki, manevi ve kültürel değerlerini benimsemiş, iyi insan olarak yetiştirmeliyiz. Onlara nasihatçiden çok davranışlarımızla örnek olmalıyız. Nitekim atalarımız da hal kalden evladır demişlerdir. Vatanımız ve milletimiz için fedakarlık yapmak gerekirse öğretmenler bunlara hazırdır arkadaşlar. Nitekim Mart ayında bu yana belirmiş olan Covid-19 hastalığı münasebetiyle mücadele amacıyla kurulan Vefa ve İstem'de öğretmenler gönüllü olarak görev yapmaktadır. 14 Mayıs 2020 tarihinde Van ili Özalp ilçesi Eğribilen mahallesinde iki Vefa görevlisi PKK terör örgütü tarafından tıpkı Aybüke öğretmen, tıpkı Necmettin öğretmen gibi şehit edildiler. Bu olay bizi yıldırmak bir yana vatan ve millet olan aşkımızı daha da güçlendirmiştir. Bu vesileyle tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Ruhları şad olsun. Mekanları cennette âli olsun. Eğitim çalışmalarında devamlı bizi destekleyen başta ilçe kaymakamımıza, belediye başkanımıza, tüm kamu kurum ve kuruluşlarına, sivil toplum kuruluşlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepimizin öğretmenlerin gününü yeniden kutluyor. En derin, en kalbi duygularla sevgi ve saygılar sunuyorum.
Öğret öğretmenim. Geri kal.